Anadolu Aleviliğinin etnik kökenleri ile ilgili yine kafa kargaşasının olduğunu biliyoruz. Ancak cin başka, peri başka halk deyişini hatırlatarak bu sorunsala şöyle girmek isterim. Alevilik bir inançtır. Yani bir nevi üst çatı kavramıdır. Oysa etnik kökenden bahsedildiğimizde ırki, etnik aidiyetten bahsediyoruzdur. Yani Türklükten, Kürtlükten, Araplıktan bahsediyoruzdur. Alevilik aslında bunların tamamının üzerinde bir inanç ekolüdür. Dolayısıyla Türk Alevisi, Kürt Alevisi, Arap Alevisi kavramları doğru olmaktadır. Ancak bu doğru olmakla birlikte günümüzün istismarına çok açık siyasi mülahazalar nedeniyle Alevilerin tek bir isim altında kendilerini tanımlamalarını ben doğru buluyorum. Yani Arap Alevisi, Türk Alevisi, Kürt Alevisi, yok Tunceli ya da Hacı Bektaş Alevisi şeklinde ayrımların yapılması Aleviliği küçültür, öğretisine de gölge düşürür. Kabul edelim ki Anadolu Aleviliği demin söylemiş olduğum yol güzergahında aslında Orta Asya, Ön Asya ve Mezopotamya yol güzergahından Anadolu'ya evrilen ve oradan da Balkanlara sirayet eden bu inanç öğretisinin, bu inanç algısının kahir ekseriyetle Türkmen kültürünü göçebe, yarı göçebe ve bazen de köylü yerleşik nizamının renklerini taşıdığı bir gerçektir. Yani burada ağaçlara bez bağlamaktan Tanrı ata kültüne, mitolojilerin ve evliyaların ön plana çıktığı noktalardan Bozatlı Hızır'a, tek eşliliğe, Hakan'ın yanında sultanın olması kavramsallığına, kirvelik kurumuna, ya aldığını sev ya sevdiğini al şeklindeki yine sosyolojik düsturuna ve cem töreninin, merasiminin kadınlı, erkekli ve müzikalite taşıyan, melodi taşıyan kimi unsurlarını da hatırladığımızda ve yine Aleviliğe kaynaklık teşkil eden ulularına bakıldığında, yani Hacı Hoca Yesevi'ye, Hacı Bektaş Veli'ye, Geyikli Baba'ya, Lokman Perende'ye, Pir Sultan Abdal'a ve Yunus Emre'ye, onların da ekseriyetle Türkmen kültürünün söylem ve söylenceleriyle Rum erenleri, Türkistan erenleri ya da Horasan erenleri olarak kendilerini anlattıkları, ifade ettikleri gerçeğini bir hatırlamak gerekiyor. Ancak İran coğrafyasında Sufiyane bir yorum ilk defa bu halk gelenekleriyle buluştuğunda orada Kürt inancının, Acem İran halkının Zerdüşt diniyle de ortaklaşan kimi yanlarını da görüyoruz. Zerdüşizm burada önemli, açmak isterim kısaca. Aslında milattan önce 6. yüzyıla karşılık gelen bu inanç akımı günümüzün semavi dinlerine adeta kaynaklık etmiştir. Şimdi söylediğimde daha iyi anlayacağız. Örneğin tek tanrısı vardır, Ahura Mazda. Zerdüşt peygamberdir. Adeta Hazreti Muhammed, İsa gibi. Başka ne vardır? Örneğin Civvat Köprüsü vardır, Sırat Köprüsü gibi. Başka neyi vardır? Avesta isminde kitapları vardır, kutsal kitapları. Gata isminde ayetleri vardır. 4 günden sonra ruhlar sorgulanır, iyi ve kötünün kavgası vardır. Ve kan akıtılmaz, adeta bir çiftlik sosyalizmi diye nitelendirebileceğimiz bir politik renk tonu da taşır. Ve burada bu barışçıl akımda ateşin çiğliği pişirdiği, karanlığı gidererek görünür kıldığı yaşamı hatırlandığında ateşin kutsiyetinin nereden kaynaklandığını da bir hatırlamış ve aynı zamanda anlam kazandırmış oluruz. Çünkü hava kirlenir, su kirlenir. Ne kirlenmez? Toprak da kirlenir, ateş kirlenmez. Ateşin kutsiyeti oradan gelir. O nedenle Zerdüştlere ateşe tapan derler ama bunun böyle olmadığını bir hatırlatmak isterim. Özetle, ekseriyetle Türkmen kültürüdür, kabul edelim. Ama Zerdüşt dininden ve Kürt coğrafyasının sosyolojisinden etkilenmiştir ve Anadolu'nun bir sonraki aşamasında özellikle Anadolu'da yerleşik bulunan Arap halklarının renklerini de taşıdığını bir görmek lazım. Ama en çok burada Arap Aleviliğinden söz edildiğinde Kerbela matemini, 12 İmam ve Ehl-i Beyt sevdasını ve Ali kültünü, muhabbetini görmekteyiz.